Kıymetli hac ve umre yolcuları, bu videoda ihram namazı nedir, nasıl kılınır onu tarif etmeye çalışalım. Değerli dostlar, mikat mahallinde genellikle kılınması gereken sünnet bir namazdır ihram namazı. Mesela Medine'den Mekke'ye gitmek için Zulhuleyfe Mescidinde şayet kerahat vakti değilse ihram namazı kılınır. İhram namazı değerli dostlar sünnet bir namaz. Peygamber Efendimizin sünneti bir namazdır. Ve bazen mesela kerahat vakti ise kılınmaya da bilir sünnet bir namaz olduğu için. Peki nasıl kılınabilir? İhram namazına kılmaya diye niyet ediyoruz. Niyetim Allah rızası için iki rekat ihram namazı kılmaya diye niyet ediyoruz. Tekbirimizi alıyoruz. Normal sabah namazı gibi kılıyoruz iki rekat olarak da. Birinci rekatta değerli dostlar sünnet üzere Peygamberimizin yaptığı uygulama Fatiha suresinden sonra Kul ya eyyuhel kafirun suresini okuyoruz. İkinci rekatta ise Fatiha'dan sonra Kul huvallahu ehad diye bildiğimiz İhlas suresini okuyoruz ve normal sabah namazı gibi bitirdikten sonra selamımızı veriyoruz. İhram namazı kılındıktan sonra değerli dostlar, genellikle bunlar gruplar halinde olunca topluca telbiyelerle umreye niyetlenilir. Umre niyeti şu şekilde gerçekleştirilir değerli dostlar, Arapçasıyla Allahümme inni uridul umrete feyessirha li ve tekabbelha minni denir. Allah'ım senin rızan için umreye niyet ettim, bunu bana kolaylaştır ve benden kabul eyle diye dua edilmiş olur. Niyet budur değerli dostlar. Umrenin niyetini yaptıktan sonra ise telbiye getirmek gereklidir. Telbiye dediğimiz ise lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek dediğimiz zaman artık umreye niyetlenmiş oluyoruz değerli dostlar. Yine bunun ilavesi tekbirler getirilebilir, salavat-ı şerifeler getirilebilir, tahmidiyeler okunabilir. Bunlar yapılır. Değerli dostlar, ihrama girdikten itibaren, artık ihram namazını kılmış, ihrama niyetlendikten itibaren artık bazı şeyler yasak hale gelir. Zaten ihram haram kökünden gelir ki ihramlıya bazı şeyler yasak konumdadır. Neler yasak? Bu yasakları dört başlık altında toplayabiliriz. Birincisi manevi yasaklar vardır. Nedir manevi yasaklar? İşte kötü söz konuşmak yoktur, yalan yoktur, gıybet yoktur, dedikodu yoktur, kavga yoktur. Bunlar manevi yasaklar konumunda. İkinci tür yasaklar ise estetik yasaklardır. Yani koku sürünmek yoktur, kokulu parfüm yoktur, kokulu sabun sürünmek yoktur, krem vesaire, bunlardan uzak durmak gerekiyor. Çünkü artık ihramlı kişi kefenini giymiş, ölüm vaziyetini almış, o vaziyette olan birisi estetiğe de ihtiyacı yoktur. Üçüncüsü çevre yasaklarıdır. Çevreye zarar vermek yoktur. Yani çöp atamazsınız, işte bir şeye zarar veremezsiniz, ot koparamazsınız, çiçek koparamazsınız, ağaca zarar veremezsiniz, işte karıncaya, böceğe, hiçbir şeye, canlıya da zarar veremezsiniz. Çevre yasakları vardır. Dördüncü yasaklar ise cinsel yasaklar, şehevi yasaklardır. Eşinize dahi olsa ondan kaçınmak durumundasınız. İhram, bu yasaklar umre bitene kadar, yani tavaf yapılır, say yapılır, tıraş olunarak ihramdan çıkılır. O zamana kadar bu yasaklara riayet etmek gerekiyor.